Dün anlatılmadı, gösterilmedi. Hiçbir kamera da yoktu orada. Bir tek Günaydın kamerası vardı. Bizce çok anlamlı bir törendi. Dün onlar ayların emeğini sergilediler. Down sendromlu çocuklar. Onlar da bir gösteri hazırlamışlardı İstanbul'da. Gönüllerince eğlendiler. Önce gösteriyi sergilediler, alkışlandılar. O çocuklardan birinin peşine bizim muhabirimiz Arzu İyilik yapan Poyrazoğlu takıldı. Onunla beraber gezdiler bütün gün boyunca. Bakın bir Down sendromlu çocukla geçirilen bir günün öyküsü gelecek şimdi.
Rengarenk kostümlerin içinde gönüllerince dans ettiler, şarkılar söylediler. Engellerin eğitimle aşılabileceğinin güzel bir örneği oldular. Onlar Neksav Özel Eğitim Merkezi ile Nefus Nakipoğlu Eğitim ve Uygulama Okulu'nda öğrenim gören zihinsel engelli çocuklar. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutlamak her çocuk gibi onların da hakkı. Aylar öncesinden başladılar bu özel gün için hazırlıklara. Kostümler dikildi, provalar yapıldı ve yirmi üç Nisan'da sahne artık onlarındı. Okul bahçesini dolduran veliler onlarla gururlandı, umutlandı.
Adım atamıyorlardı, konuşmasını bilmiyorlardı. Dil terapisiyle, işte eğitimle bu hale geldiler çocuklarımız.
Mutlu oldunuz mu onu seyrederken?
Mutlu oldum. Çok mutlu oldum. Kızımla gurur duyuyorum zaten.
Mutlu musun?
Mutluyum.
Ne yaptın bugün?
Çarşık.
Onları aylardır bu gösteriye hazırlayan öğretmenleri de ailelerle aynı mutluluğu paylaştı.
Provalarımızın sonucunda onlarla böyle bir ürün ortaya çıktı. Gayet de başarılıydılar, mutluydular. Bu da bizler için daha büyük bir değer, mutluluk.
Böyle bayram günleri bizim için daha önemli tabii ki. Çocuklarımız bir kere eğlenmeyi çok seviyor. Hem onlar için bir vesile oluyor. Hem de onlar da bazı soyut kavramların öğretimi açısından da önemli. Mesela bir cumhuriyet bilinci, bayram bilinci gibi.
Töreni heyecanla izleyenler arasında Umut'un anne ve babası da vardı. Down sendromlu olarak dünyaya gelen Umut on yaşında. O da yaşıtları gibi eğlenerek kutladı yirmi üç Nisan'ı.
Bizim mayamızda var.
Gün onun günüydü, bayram onun bayramıydı. Ne isterse yapılacaktı. Umut önce babasından pamuk şeker istedi, sonra parka gidip salıncakta sallanmak.
Her çocuk gibi her şeyi yapmak istiyor. Yani normal çocuk nasıl yaşıyorsa o da yaşamak istiyor. Seviniyor, bayramlarda seviniyor, şeylerde üzülüyor.
Ne oynayacaksın?
Hmm, bakalım orada, balon.
Hop.
Her gün bugün gibi olsun mu?
Evet oldu. Olsun.
Olsun. Her gün bayram olsun mu?
Evet.
Umut yirmi üç Nisan'da çocuk olmanın tadını çıkarırken arkadaşları da yardımseverlerin getirdiği hediyelerle mutlu oldu. Onların yüzündeki gülümsemeyi görmek her şeye değerdi.
yirmi üç Nisan kutlamaları bir yıl sürsün, bitmesin bir günde.